İşten önce ne gelir? Güvenlik. Güvenliğimizi aldığına göre artık videoya geçebiliriz. Artık kendimi tanıtma kısmını geçiyorum çünkü real OGs already know me baby. <laughs> So check this out. Sip Sip'ten diye bir kanal var, tamam mı, YouTube'da. Türkçe rap hakkında videolar çekiyor. Türkçe rap akıllara kazınmış nakaratlar diye videolar yapmış, derlemiş. Onları izleyeceğim, bakacağım hangileri tanıyacağım, hangileri tanımayacağım, hangileri seveceğim, hangileri sevmeyeceğim, hangileri biliyorum, hangileri bilmiyorum. Benim için çok iyi çünkü son zamanlarda çok Türkçe raple ilgilendiğim için yeni kişileri keşfedeceğim böyle, yeni kişileri tanıyacağım, yeni rapçileri keşfedeceğim diye düşünüyorum. So, yine çok konuşmadan önce geçiyoruz videoya.
Uçamadım anne, savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum.
Okay. <laughs> Bu Medcezir. Biliyorum bu şarkıyı. Sanırım Medcezir Ceza'nın dinlediğim üçüncü şarkıydı. Çünkü birincisi Holocaust diye bir şarkıydı. Çok o zamanlarda çok ünlüydü. Yani çok o şarkı çok hit yaptı. Ama bunu da dinledim, Medcezir. Bu güzel ha. Ha, insana böyle depresyondayken dinleyeceği bir şey gibi. Yani böyle seni ağlatacakmış gibi bir şey yani. Güzel.
Son nefesim bu,
Son defa yalan. Bunu çok dinledim. Yurtta kalıyordum ve o da arkadaşım çok dinliyordu bunu ve benim aklıma da kalmış.
Eğil hiçbir şey ölmeden, yeraltı değil kemiklerim kireçlendi.
<laughs> Bu çok komik değil mi? İlk defa duydum bu arada.
Bu İstanbul'u kimleri aldı kara maskesi altına? Dünya dönecektir batan her güneş gibi Tanrı'ya.
Bunu bilmiyordum. İlk defa duyuyorum bunu.
Bu İstanbul'u kimleri aldı kara maskesi altına? Dünya dönecektir batan her güneş gibi Tanrı'ya.
O Sansar Salvo. Bunu da bilmiyordum. İlk defa duydum. Yani Sansar Salvo'yu dinledim ama bu şarkıyı ilk defa duyuyorum. <clears throat>
Beni bana yar etmezler.
Oh, Şanışer. Benim adamım.
Yetmez gel tutuşurum ama alevimi fark etmezler.
Fark etmezler. Bir şey diyeceğim, bu şarkıyı çok bilmesem de Şanışer'i çok severim, onu söyleyeyim. Yani bu adam çok güzel şarkı söylüyor, rap yapıyor. Hem pop hem de rap yapabilen bir adamdır bence. Bu yüzden çok seviyorum bu adamı.
Zorlar, bazen bizi zorlar. Sen ne olur unutma, yokluğuma alışma. Sorunca gel hadi yine yaklaş, şu lanet ışıklar.
Oh, yine adamım geldi ha.
Sonsuzum bir yoldur.
Kanıyor yine yaraları, yoran ölümü beklemek yerine.
Bu sokaklarında kendime yalanlarında kurtulmak zor olsa da ayakta koşturdum. Kim bilir kaç kez düşürdüm. Geçmişin raflarında aldım dersler ortada. Bu kızın hangi hep var? TOTER vurun hepsini. Ha ha. Durun espri yaptım ha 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 ha. Bütün hepsini sana daha fazla rap lazım, hadi bağır.
Joker ha.
Arkamdan asla.
Şarkıyı da bilmiyordum. Ama Joker'i biliyorum, tanıyorum.
Her şeyi bırakıp sana gelince beni görmek istemezsin sen. Beni görmek bu halde geri dönmek istemezsin sen. Geri dönmek o halde.
Aa.
Dum takadum bunu bir daha duy. Asilli yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy. Duy bunu duy, kendini bul. Dum takadum bunu bir daha.
Güneşi uzatamam elimi, kaçtığım insanlar elimi.
Abi bunlar çok şey değil mi? Bunlar pop, çok pop değil mi ya? Mesela bu çok popça yani bir şey. Bu yüzden hiç sevmedim. Hip hop nakaratları istiyorum abi yani, ne bileyim şey değil.
Üst üste gelmedi mi? Paralar dertleri vermedi mi?
Hayatta küstüm ha.
O senin vatandaşın askerin. Rastgele maskenin arkasına saklandın. Belki atlandın çünkü atlandın. Ölüyorsun.
Bu nakarat güzel.
Sen de görüyorsun.
Ama şey diyeceğim, böyle arkasında şey gibi var ya, hani arabeske benzeyen bir şey var ya, çalıyorlar ya böyle arkasında falan filan, ne bileyim değiştiriyor yani şarkıyı. Hani böyle insanın depresyondayken dinleyeceği bir rap türü gibi geliyor.
Ama galiba
Bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarım sayarım. Hela. <laughs> Bu Sagopa'nın dinlediğim ilk şarkı. Hani
Dünya kanıyor güneşse kay. Bugün kan akıyor düşerken ay. Bütün çağ yanıyor gülerken şah. Ateşi biraz daha harlıyor güler ve ray. Arap piyancı her cepte çeker. Hayal kur her gün nefsine güç ver. Yüreği
bu kim ya? Tanıyamadım. Tanıyamadım sen la, kimsin?
Yeryüzünde kızgınlığımın gözyaşları.
Bunu sevdim.
Umut rap babamın çatılan kaşları. Rap sebebi dökülen saçların. Rap zaman rap mekan rap yerine oturmayan taşların. Rap kesecek tepedeki başları.
Bir film açılır.
Oo, Norm Ender Bey.
Kaçar hep senden nefret.
Şarkıyı sevmiyorum ama insanlar çok seviyor yani, nedense bilmiyorum hani.
Bilmiyorum, ben çok sevemedim bunu ama çok dinledim, çok duydum bunu.
Ben artık bambaşka bir yıldızdayım yerdeniz. Senin ala şafakların yordu beni, yordu beni. Senin bir yanında bahar var, bir yanında kıyam. Sahiplerin eşkalimi sordu benim, sordu benim.
Yani böyle 2000-2015 arasında falan şarkılar bunlar. O zamanlar Türkçe rap'i bilmiyordum. Türkçe şarkılar hiç dinlememiştim o zamanlar. Ben 2016'da falan, 15'te falan geldim diye düşünüyorum. Ve bu yüzden çok eski Türkçe şarkılarını bilmem yani. Sanırım bu yüzden bazılarını tanıyamadım. Ama çoğunu beğendim. Çoğunu güzel, çoğunu iyiydi. En azından bu zamanlardaki şarkılar, bu zamanda piyasadaki şarkılara göre daha çok iyiler diye düşünüyorum. Tabii ki bilmiyorum çünkü nakaratlara göre diyorum yani. Sonuçta bütün şarkıları dinlemedim. Sadece bu nakaratları dinledim. Ama çok güzel şeylere benziyor yani, onu söyleyeyim.
Bir gün tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke, 20 ton jöleyle bile de güldürenler olsa mesela yani. Hala meclisim hala, ben bulamıyorum hiç mana. Hala olan bu raptir, bu duydum rap'i tektir.
Bu kaç yıllık şarkı ya?
Anlamadıysan yuh sana. Bu sesle bence gizli çok sektir.
İlk defa duyuyorum da çok eski bir şarkıya benziyor gerçekten.
Mecazi anlamlar birliktir. Namı değer ben ceza.
So, videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. And until my next video, I will see you guys when I see you guys. So, peace.